Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizinle agario.com.tr'den Agario'yu oynayacağız. No. <laughs> Direkt öldüm. Ah, yapma. Allah'ım. Arkadaşlar normal Agario yani sitesini oynamıyorum. O yüzden hani bu şekilde biraz farklı. Yani görüntüsü falan fark etmezseniz daha büyük şeyler. Şunu bir yedir ya. Küçük çok gıcık kaptım. Yanlışlıkla bölündüm. Tamam. Hop hop. Eğer beğeni ve like gelirse teamli ve seriyi devam ettireceğim. Ve yani yanımda başka kişiler de olabilir. <sighs> Yani bu kadar. Oha, CHP MHP'ye karşı. Gel team. Gel. Yerim seni. Neyse. Arkadaşlar ilk ona girmeye çalışacağım bu videoda. Şunu kapatalım. Kasma yapıyor arkada. Heh. Herkesin agario.com.tr ne yapmış? Senin adı agario.com.tr, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ah. Arkadaşlar burada aslında team olmak daha büyük. Çünkü team olmayınca çok yavaş ilerleniyor. Yani biri yiyor, diğerini besliyor, diğeri bölünüyor falan, bir şeyler yapılıyor yani. Oo, Husude team. Allah belanı versin. Beni duyuyorsun sen, biliyorum. Kalbimi anlarsın sen benim. Husude. Ah, neyse böyle yavaş yavaş büyüyeceğiz artık. Yani başka çare yok artık. Yani teamsiz olunca bum bum haha. Dur şurada şunu küçülteyim. Sonra yiyorlar. Ha, tamam. Yeter bu. Ha, ayım oldu küçük yörünge. Gel gel gel. Oo zengin yersin beni. Ah, yersin sen beni. O benim yörüngem bir kere. Ha, şöyle onu küçültelim biraz ama.
Küçüldü. Dıt. Ana küçük yörünge. Küçük yörüngeyi kurtar. Küçüğü kurtar. Onun küçüğünü yersek. Ha adam af, adam af. Hadi be. Af kalaydı iyiydi. Yok, yok. Birleşiyor. Ben de birleşiyorum. Küçük yörünge. Gir. Tamam. Sana mı yemiyorum ben? Çok küçük adam. Uf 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 geliyor. Babalar geliyor. <laughs> Ah. Arkadaşlar bu bölümde kanal hakkında konuşacağım birazdan. Zaten ilk oyunumuz bu oldu şu anda. Arkadaşlar ya ismimden kapak fotoğrafları falan hep fark etsem Minecraft'a yönelik yani Minecraft çekeceğimi sanıyorsunuz. Öyle de zaten öyle sayılır. Yani Minecraft çekeceğim fakat hani başka videoları da çekeceğim. Tek tük. Gel team gel. Sasa gel. Sasa gel. Sasa ne yaptın? Sasa gel bura. Sasa teamdik biz. Allah belanı versin Sasa. Biz teamdik seninle. Emin gel team. Emin. Ah çocuğum oldu. Ah. Arkadaşlar bu sefer de öyle bir şey var. Bebeğe attığınızda onlar çocuğa dönüşebiliyor. Hadi lan belki bir daha çocuğumuz olur. Ah bir daha çocuğumuz oldu. Uhi. <laughs> Aa benim çocuğum. Fenerbahçe. Yok değil de olabilir ama büyük ihtimalle oydu. Gel gel çocuk gel. Tim olalım çocuğum gel. Al yedim. Aa ben yamyamım. Çocuğumu yiyorum her gün. <laughs> Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin diyor. Ne kadar mal. Böyle çok güzel isim buluyorlar arkadaşlar ya. Çok seviyorum. Çok tuhaf isimleri. Hadi gene iyisin gel bana. Gel anan gel. Anan. Anan gel bana gel gel gel. Gel anan tim anan tim. Anan tim. Lan lan kıpırda. Hah. Abi onun küçüğünü yemiştim ben ya. Onun küçüğünü yemiştim ya. Olmaz böyle ya. Neyse gene yerim. Ben pro değil miyim? Ben yine yerim. Onu yersem büyüğü de yerim. Hadi. Hadi alırım. Hadi. Birleşmeye çalışırsa da yerim. Tın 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 tın.
Abi öleceğiz şimdi, gideceğiz. Hala neyin kafası ya sen? Gel ver küçüğü. Al Sasa geldi. Oha Sasa. Nasıl teamsiniz lan siz? Gel Jumbo. Abi bir team bulamadım abi. Team. Jumbo team. Ah helal Jumbo. DF DF yeriz. Hadi Jumbo. Allah belanı versin Jumbo. Nasıl oynuyorsun sen? Senden oyuncu filan olmaz. Ben de seni patlatırım. Hadi yine iyisin. Ha? Çok mu iyisin sen? Hadi yine iyiymişsin bak. Patır putur patır putur patlatıyorum herkese. Bombacı Necmi. Bombacı Cezeri. Hadi. Haydi. Aa! Ölüyordum lan. Hadi yine iyisin team. Team. Team kardeş team. Oo, oo, oo. Abi adam beni iki kere yiyordu ya. İki kere. Patır putur. Patlatamıyorum patır putur. Sen nasıl bir atıyorsun patır putur. Team team. Team çek team. Team olalım hadi team. Tamam. Umarım ilk 5'e girebiliriz. Bu arada çok az vaktimiz kaldı. Oh. Hadi team olalım. Sasa team. Sasa team. Team Sasa team team. Besle beni. Besle beni morlu. Besle beni. Lan Sasa'yı besleme lan. Beni besle lan. Oh team arkadaşım bana yenildi. Besle beni. Besle morlu besle. Mor besle. Yiyemiyorum lan. Lan yiyecek lan. Kaç lan kaç. Geride. Uf. Sasa'ya verdi lan kendini. ASD Pro.
Ne oldu la? Ne oldu? Timliğiniz sökmedi mi bana? Ne oldu? Çok mu kötü timsiniz? Aa, 7. olduk bu arada. Hadi bakalım. Hop patla. Nasıl patlamaz lan? Oh, patladı. Niksiz adam team. Team niksiz adam team. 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 Abi. Uf. Uf, ben yedim abi. Helal bana. Helal. Uf, onu da yedim lan. Al olmadı. Neyse ben uzak durayım mı şimdi, o da beni patlatmaz. Aa, çocuğum oldu bir daha. Ver küçükleri, küçükleri ver. Ah, dördüncüyüz bu arada arkadaşlar. Teamsiz bir şekilde. Teamsiz. Ha, şu yardım etti doğru lan. Şu adam bana iyi yardım etti. Lee. Lee. Lee ve de zero. Lee ve de zero. Lee ve de zero. Hah, arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Demin ben sanırım benimkimin şeyi bitmiş. O yüzden 10 dakika çekiyormuş. Nedenini ben de bilmiyorum. Ulan ha. Tamam. Gel team team gel. Al bir daha patlatırım bak seni. Gel bura. Gel. Gel dedim sana, gel. Gelsene lan, team olalım gel. Uf, patlıyordum lan, gel bura. Lee patlatırsan benim var ya, ben senin var ya. Aa, Polat kuzenimin şeyi. Hadi Polat team olalım, hadi Polat. Yersin Polat. Haydi Polat. Sen büyüksün Polat. Haydi Polat. Dayı geldi. Dayı. Sen MHP'yi nasıl yersin? Ha dayı. Ne oldu? Öyle şeyler yaparsan kötü şeyler onlar. Çok kötü ya olursun sonra. Çarpılırsın. Bak gördün mü, çarptım seni. Hadi tim ya aman. Kimse tim olmuyor. Neyse. Gel gel gel. Tim tim tim. Tim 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 tim. Kimsin lan sen? Beni mi patlatacaksın lan? Lan sen beni mi patlatacaksın? Yaşın kaç başın kaç lan senin? Yaşın kaç başın kaç oğlum senin? Lan.
Neyse. Böyle sıkıcı sıkıcı devam edelim. Hiç bölünmedi. Hiç. 67 team. Hadi team ver bana, ver bana bir şeyler. Hadi team olalım. Anam. Hadi gel sen de team olalım. Arkadaşlar böyle ben adamları besliyorum. Bak küçüklerini bana verdikleri zamanlarda onları yiyorum. Uf Doge. Doge. Doge gel bana Doge. Gel yiyeceğim ben onları. Gel Doge. Team Doge team team. Lan bir yardım edin lan. ASD Pro geldi lan. Oha benden önce büyümüş lan o. Yedir Doge'ye. Yedir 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 yedir. Hadi Doge team olalım Doge. Hadi. Bak o kadar besledim seni, dev yaptım hadi. Gel Doge gel bana gel Doge. Doge. Hadi Doge gel bana, yendir bana. Yenil bana Doge. Hadi Doge hadi. Bölün bana. Bölün bana. Bölün. Bölün lan. Bölün seni. Allah belanı versin Doge. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve Agario serisinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sağ alttaki butona basarak abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar dediğim gibi başka videolarda gelecek. Fakat hemen olur mu olamaz mı onu bilemiyorum. Belki gelir belki gelemez. Ama kesinlikle atacağım. Değişik videolar da atacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.